Herkese merhabalar. Bu dersimizde sıfatlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Hemen alıştırmalarımıza başlayalım. Ich spreche Deutsch fließend. Ben Almancayı akıcı konuşuyorum. Deutsch ist leicht für mich. Almanca benim için basittir. Aber Japanisch ist, ama Japonca schwer, zordur. Diğer örnek der Tee, çay, das Eis, dondurma. Yani sıcak ve soğuk dememiz lazım. Der Tee ist heiß, das Eis ist kalt. Der Hase, tavşan, die Schildkröte, kaplumbağa. Yani hızlı ve yavaş dememiz lazım. Der Hase ist schnell, aber die Schildkröte ist langsam. Tavşan hızlı ama kaplumbağa yavaş. Das Auto kostet zweihundertfünfzigtausend Euro. Araba iki yüz elli bin euro ediyor. Es ist teuer. O pahalı. Die Flagge der Türkei ist rot und weiß. Türkiye'nin bayrağı kırmızı ve beyazdır. Sarı, gelb, mavi, blau, köşeli, eckig, yuvarlak, rund. Nicht schön, güzel değil. Hässlich, yani çirkin. Nicht modern, modern değil. Unmodern. Nicht lang, uzun değil. Kurz, yani kısa. Nicht gut, iyi değil. Schlecht, yani kötü. Nicht alt, yaşlı değil. Jung, yani genç. Nicht alt, eski değil. Neu, yani yeni. Nicht dick, şişman değil. Dünn, yani zayıf. Nicht reich, zengin değil. Arm, yani fakir.
Bu alıştırmamızda eşyaların neyden yapıldığını söyleyeceğiz. Das Becherglas ist aus Glas. Bardak camdandır. Das Buch ist aus Papier. Kitap kağıttandır. Der Tisch ist aus Holz. Masa odundandır. Der Löffel ist aus Metall. Kaşık metaldendir. Der Bleistiftspitzer ist aus Plastik. Kalemtıraş plastiktendir. Değerli arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.